Evet güzellikçiler, bugün yanımda Astrobeauty köşesinde benim bence biraz anlıyorum, az biraz astrolojik dünyanın kraliçesi benim için. Gerçekten Filiz abla gibisi yok. Ee, acayip bir şey. Demin ona da söylüyordum kameralar kapalıyken. Bence üçüncü gözün de senin açık. Yani öyle bir sizi size anlatır ki ay bu kadarını nasıl bilebilir dersiniz. Öyle biri Filiz Özkol, zaten tanıyorsunuzdur. Bugün biraz bu tutulmaları konuşacağız. E, çünkü gerçekten etkiliyor bir şeyleri. Bir şeyler değişiyor, dönüşüyor. Garip bir dönemdeyiz değil mi?
Şimdi biliyorsun Plüton'un Kova burcuna geçmesiyle birlikte zaten dünya böyle start aldı.
Acayip.
Artık bir jenerasyon bitti. Hatta bayağı birkaç jener- jenerasyon bitti. Çünkü yetmişler seksenlere, seksenler doksanlara, doksanlar yirmilere çok bağlıydı.
Hmm.
Birbirlerine böyle geç- geçiş koridorları vardı.
Evet.
Ama Kova burcunun Plüton'a geçmesiyle o koridorlar tamamen kapandı.
Bak.
Biz yeni bir start alıyoruz ve bu koridorlar gelecek yıllardaki yeni koridorları açacak.
Evet.
Yani baktığımız zaman e, milattan önce, milattan sonra gibi düşünebiliriz.
Hmm.
Asıl işte Kova çağı yeni başladı. Ne, ha, <laughs> sorularını.
E, şimdi evet, hayır soru geliyorum çünkü daha on iki burç var. E, şey e, koç, yani bu yazın koçlar için nasıl geçecek? Bir bize kısaca onu söyle, boğa falan devam edelim.
Yazın koçlar çok ilginç aşklar yaşayacaklar.
Oo.
Koç var mı tanıdığı?
Koç tanıdığım yok.
Neden direkt koça girdik?
Ay, e, ilk bir, birinci burç diye.
<laughs>
<laughs> Birinci burç diye.
Şimdi koçlar özellikle iş ilişkilerinde zorlanıyorlar.
Evet.
Bu tutulmayla birlikte kendini, benliklerini şey yapacaklar, masaya yatıracaklar. Kendi kendilerine operasyon yapmak gibi bir şey bu.
Hmm. Okey.
Hani ben neyim, kimim, ne yapmam gerekiyor?
Tabii.
İkili ilişkilerimde neler kaybettim? Kariyerime nasıl yatırım yapmalıyım? Aile içindeki ilişkilerimi nasıl düzeltmeliyim?
Süper.
Fakat Uranüs İkizler Burcu'na geçtiği zaman koç diyecek ki, o sürprizler geliyor.
Hı hı. <laughs>
İyi ki kafa yapımı değiştirdim.
Bak görüyor musun?
İyi ki insan ilişkilerinde nerelerde stoplayacağım, nerelerde ilerleyeceğim. Onları iyi ki gördüm.
Ee,
Koçlar artık kendilerini, zaten koçlar biraz bencillerdir.
e, vardır koçlarda, haklısın.
Çünkü şeydir onlar, astrolojinin bebek burcudur.
Hı. Daha büyümemiş.
Bebekler nasıldır? Ağlar, zırlar, her şeyi benim olsun ister.
Hı hı.
Koçlar da öyle. Onlar hatalarını kabul etmek istemezler.
Var mı koç hiç bizim Volkan tanıdığımız?
Benim eski flörtüm koç ve aşk hayatının çok kötü gitmesini diliyorum.
<laughs> A- al sana. <laughs>
Bak Bakar mısın?
<laughs>
Al sana.
Koçla Başak da ne anlaşırmış ya.
Vallahi siz birbirinizi yerdiniz herhalde.
Baştan olay bitti. Evet.
Tabii.
Koç şey yapar, en çok kendisinin haklı olduğunu düşünür ve kendi konularından taviz vermez, hırslıdırlar.
Hı. Biraz öyle hırslılar.
Ama iş bitiricidirler, çocuksu bir enerjileri vardır.
Hı hı.
Onlarla çok eğlenirsiniz, hopitik hopitiklerdir.
Girişken. Çok.
Sizi olmadık maceralara sürüklerler.
A- sür- Sürükler. Eğlenceli bir arkadaş olabilir aslında koç.
Evet, evet, evet. Ya bir koç, koçlu kız arkadaşım vardı.
Dediğin doğru. Hı.
Gel arabayla şuraya buraya gidelim diye aldı, dağda kaldık.
Gidelim. <laughs> Her şey mümkün onlarla.
Ondan sonra geldi bizi sürücüler çekti falan.
<laughs> Doğru.
Tanınmış biri de, şimdi ismini söylemeyeyim, beni de şey, şey yapma.
Ha. <laughs> Süper.
Ondan sonra yüksek.
Ha.
Yani sonuç olarak koçlarla yaşamak şeydi, dinamit üstünde yaşamak gibidir.
Dinamit üstünde. Öfkeleri çok korkutucu bence.
E, çok korkuyor. Bir de
Çok hızlı çıkıyorlar ve hızlı iniyorlar yani.
ağızlarına ne gelirse söylüyorlar. Karşı tarafın kırılıp kırılmaması umurlarında değil.
Dilin kemiği yok. Aynen. Hiç değil. Dediğin çok doğru.
İşte hiç değil.
Haklısın.
On, dünya onların önünde dönüyor ve öyle de döndürüyorlar zaten.
Evet.
Çok da becerikliler.
Döndürüyorlar.
Yani şimdi burada koçu yerden yere vurmayalım.
Tabii. Bütün hepsini vuracağız.
Yani benim büyük oğlumun yükseleni koçtur.
<laughs> Koç mu?
Anında her şey olsun ister. Kendisini istediği olmadığı zaman küser.
Tabii. Klasik.
Evet. <laughs> Bütün çocukların yaptığı gibi burçları ne olursa olsun.
Aynen. <laughs> Sorma, sorma. Ama yaz güzel geçiyor onlar için anladığım.
Tabii ki Neptün e, birazcık onların hayallerin peşlerinde koşmasına neden olacak ama gerçek hayallerle karşılaşacaklar.
Hı hı. Süper. Hı hı.
Çünkü Satürn onların burcunda artık.
Tabii.
Neptün de geçiyor. Biraz kafa karıştırıcı bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü onlar alışmamışlar kurallarla yaşamaya. Bu kural da nereden çıktı?
Aynen.
Ben niye kısıtlanıyorum?
Ay çok güzel öyle bir şeye geçmeleri bence.
Evet. Bence annelerin babaların yapamadığını koç, koç çocuklarına Satürn yapacak.
Tabii canım, hani böyle bir değil mi? <laughs> Müthiş.
Ondan sonra fakat şey, sürprizler, seyahatler, ilişkiler, yeni değişen şartlar, bunlar iyi gelecek koçlara.
Süper. Hı. Ne güzel. Tabii. Hadi bakalım, harika. Boğalar.
Boğalar e, bilinçaltları dediğimiz on ikinci evlerinde bir güneş tutulması olacak.
Oo,
Boğalar çok inatçı, sabit insanlardır.
çok.
Hiç taviz, taviz vermedikleri gibi kalıp insanlardır.
Evet.
Kalıplarından çıkaramazsın onu. Bir şeyleri defalarca söylersin, düşünür düşünür gene aynısını yaparlar.
Çok. İnanılmazlar gerçek. <laughs> Tam öyle boğa.
Ya bir koçla boğayı yan yana düşünemiyorum zaten.
Acayip bir şey.
Boğayı bin parçaya böler koç.
Değil mi? <laughs>
O yüzden boğalar diyor ki şimdi düşünüyor, bilinç altında şey var, güneş tutulması, Neptün.
Evet.
Ben nerede hata yaptım, başkasına şans verme hakkım var mı acaba diye düşünmeye başlıyor.
Ay canım. Hmm. Tabii.
Birazcık beyin altındaki pin kodlarını güneş tutulması sarsarak değiştirecek.
Hmm, o da iyi. Ona da iyi gelir. Bir lokma değiş.
Kolay bir şey değil ama buzun üstünde aniden kaymak gibi.
Hmm, kaymak gibi.
Yani boğalar bu kadar sistemli bir açılışa Hazır değiller, böyle spontaneliği sevmiyorlar.
Olmayabilirler. Sevmezler.
O yüzden ne yapacaksın?
Zaten bu toprak burçları değişimi çok sevmiyor aslında bence.
Hiç değişmiyor, sabitler.
Hmm.
Boğalar, başaklar, e, oğlaklar.
Yani. Hmm.
Fakat başaklarda bir tık farklılık var.
Hmm. Hmm.
Merküryen insanlar oldukları için.
E, belki hani aklına yatıyorsa bir lokma.
Ha, e, biz deriz Merkür'ü şöyle tarif ederiz.
<laughs>
Yuvarlanan taş e, yosun tutmaz.
Ne güzel.
Çok akıllıca bir ve Başak da işte orada birazcık da hani toprağını saksısının bir tık değiştirebilir ama aynı bahçede kalmak ister.
Dediğin doğru. Hı hı. Süpersin. Ne kadar do- Ay Allah'ım, müthiş bir anlatım.
Ha, bir tık.
Değil mi? <laughs> İki başak olarak hemen anlaştık.
Evet.
Süper.
Yani yine güvenli alanın dışına çıkmak istemez çok.
Hı hı. Tabii. Ama gene de dediğin gibi aklına yatıyorsa yapabilir yani.
Evet. Yapabilir. E, titiz ve kuralcıdırlar.
Dediğin doğru.
E, son derece steril düşünürler.
Ay, çok.
E, hem kendisini hem de karşısındaki insanı e, eşitlemeye çalışırlar.
Senin de e, ay burcun mu?
Ay burcun başı.
Ay burcu. Peki geldik ikizlere.
Dur, boğalar para kazanacaklar.
İkizleri bırak. Ha bitmedi mi? Ha para kazanacaklar.
Uranüs sürpriz paralar, sürpriz kayıplar, sürpriz yatırımlar var.
Oo, tamam.
Onlara dikkat etsinler. Boğalar bu arada paralarını birazcık daha geriden harcasınlar. Bir tık daha.
Tamam. İyi dedin.
İkizler, ikizlerin çok güzel çevresi olacak.
Ay hadi bakalım.
Uzun bak, ikizler güneş tutulmasından çok güzel etkilenecekler. İkizlerde Uranüs giriyor.
Hı hı.
Uranüs Temmuz'da ama ikizlerin şu güneş tutulması çevresel ilişkilerini daha iyi, iyileştirici özellik yapacak.
Hı. Çok güzel.
Ama bunu yaparken parasal konulara çok dikkat etsin.
Çok güzel. Hmm.
Birçok ikizlere yatırım teklifleri gelecek. Hani vardır ya, hadi gel kanka şu işi yapalım ya.
Ee. He.
Çok dikkatli olsunlar, batma.
Aman ha ikizler.
İkizler değişim, dediğim gibi çok farklı ortamlarda yatırımlarına çok dikkat etsin.
Hı hı. Hı hı.
İkizler yeni aşklar, yeni sevgililer ya da süregelen bir ilişkisi varsa artık şey diyecek ki bu çok yürüdü ya, ya bitireyim ya evleneyim.
Oo. Hı. Hmm, ikizler o durumda.
İkizler çünkü radikal kararlar alacaklar ama bunu yaparken de onlara nitelik taşıyacak, onları yükseltecek, bir tık daha level atlayacak şeyleri program, program demişim, hayatı tercih edecekler.
Ne güzel. Hı hı. Hı hı. Okey. Hayatı tercih edelim. İkizlerden sonra yengecimiz var.
Yengeçler.
Evet.
Yengeç, e, özellikle yengeçlerin kariyerleriyle ilgili çok büyük bir atlamalar yaşayacak.
Hı. Hı hı. Hadi bakalım.
Çünkü kariyer evlerinde bir güneş tutulması var.
Ay, çok güzel.
E, bazıları level atlayacak, bazıları işlerinden ayrılıp kendi işlerini kuracak.
Çok güzel.
Bazıları işte yaşları ilerlemiş babalarsa oğullarına verecek işleri, kariyerlerini onlara teslim verecek.
Hı hı. Hmm. Okey. Hı hı.
Ama e, yengeçlerin güzel bir dönemleri, sert bir dönemleri.
Güzel. Okey.
Sert yani işte baktığımız zaman on iki burcun, evet.
Olabilir. Radikal değişimler olabiliyor. Hı hı.
Çünkü yengeçler şey, alışkanlıklarını çok sevdikleri için ve duygusal insanlar oldukları için ve Yastık altı pal şeyleri, paraları çok önemli.
Tabii. <chuckles> Çok.
Güven çok önemli yengeçlerde.
Tabii.
O güveni sarsıtıcı olaylarla karşılaştığı zaman şoka giriyorlar.
Hı hı. Ne yapacağını ş- e, ne yapacağını şaşırıyor. Çok haklısın.
Depresyon en çok onları buluyor. Ama karşısında ikili ve duygusal ilişki yaşıyorsa ve karşısındaki insan o ilişkisindeki defolarını görmeye başlayabilir. O defolar onları rahatsız edebilir.
Ha, edebilir.
Biraz her zaman olduğu gibi o depresyonik durumları ortaya çıkabilir.
Hmm. Okey.
Yani yengeçleri ne diyebiliriz? Söyleyecek hiçbir şeyimiz yok.
Hı hı.
Sadece ev alma, yatırım yapma o konularda başarılılar.
Okey, süper. Bu yazları böyle. Peki, e, aslanlarımız.
Şimdi aslanlar. Aslanlar zaten, zaten Kova burcuna Plüton geçtiğinden beri yedinci evlerine bir sarsılmış durumdalar.
<chuckles> Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Ne oluyor bizim tahtımıza?
Çok haklısın. Bravo.
Ne oluyoruz? Yani altlarından sanki bir şey kayıyor gidiyor.
Kedileştiler biraz.
Alışmamışlar.
Evet.
Çünkü onların ellerini uzattığı her yer onların kapsam dahilinde.
Çok haklısın.
Onları yok etmek ve sahip olduğu şeyleri kaybetmek istemiyor.
Doğru söylüyorsun.
Ama Plüton öyle demiyor. Dur bakalım diyor, yani bu kadar alışkanlık bitti yeter diyor.
Tabii. Bakar mısın?
Sen artık diyor yeni keşfetme içgüdüsünü yükseltiyor yalnız aslanların.
Onu da değiştirmeye geldi. Ha.
Çünkü aslanlar bir ormanlar kralıdır.
Evet.
Sarayı vardır, kralıdır, kraliçesidir.
Evet. Doğru.
Hep böyle himayesindeki olan insanlarla yaşamaya alışmıştır. Çünkü pohpohu çok seviyor.
Doğru. Çok.
Egosunu çok seviyor.
Bayılır. <chuckles> Evet.
E, egosunu kimler pohpohlar? En yakınları.
E, tabii.
Uzaktaki insan onu tanımadığı için egosunu pohpohlayamaz.
Alakası yok.
O yüzden aslanlar o uzak diyarlara doğru yol açması gerektiğini hatırlatan bir Plüton yüzünden egosu sarsılıyor.
He. E, çok güzel. O da iyi. Yani kendine göre bir, anladın mı?
Kendi, tabii.
Bir değişsin, bir şeyler değişmeli tabii.
Hop diyor, hop diyor, kendine gel, bu kadar ego yeter diyor.
Öyle.
Plüton.
E, bazıları çok egolu, bazıları o kadar değil ama. O şeye göre tabii, kendi kişisel haritasına göre.
Şimdi o tutulmalarda aslanın yalnız parasal şeyleri artı şekilde. Biliyorsun Başak Burcu'nda para evinde bir on dört Mart tutulması yaşadı.
Hmm. Hı hı. Evet.
yirmi dokuzunda da Koç'ta yaşayacak. Açılımdalar yalnız.
Okey.
Parasal anlamda paranın kaynakları yer değiştiriyor ve bunu değiştiren de yeni ilişkiler.
Ha. Bak görüyor musun?
Ya Plüton ilişkilerini değiştiriyor yedinci evde.
Tamam.
Tutulmalar da para kaynaklarını değiştiriyor.
Hmm, çok enteresan.
Ve Koç burcundaki tutulma özellikle de bunu diyor ki başka diyarlar, daha global şirketler, uluslararası kazanç kapılarını açıyor.
Değiştir diyor.
Hani vardır ya, e, tabii marka vermek istemiyorum da Türkiye'de böyle bizim hani böyle şey gibi atıyorum Nestle gibi şeyler vardır ya, İsviçre kaynaklı.
Ver ver. Bizim kanal. <chuckles> Hı. He. Ha, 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 ha. Evet.
Eğer oralar o tür e, şeyler varsa oralara kaymalar yapacak.
Hı hı. Anladım. Biraz daha şey yap diyor dışarılara.
Biraz daha Avrupa'ya, Dubai'ye, Avrupa'ya açılacaklar.
Hı. Yeni sular bul diyor.
Evet, aslanların ama aslanlar yerini kaybetmek istemedikleri için çok temkinliler.
Mantıklı. Evet. Evet, sırada Başak Burcu'nu bu yaz nasıl bir yaz bekliyor?
Şimdi biliyorsun on dört Mart'taki bir ay tutulması vardı Başak'ta.
Hı hı.
Ay onları biraz duygusallaştırdı.
Çok. <chuckles>
İçlerindeki duyguları ortaya çıkardı ama yaratıcılık da arttı.
Hı hı.
Başak zaten şeydir, Merküryen insanlardır, çift fikirlidir ya da çok çoğul fikirlidir.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu negatif anlamda değil. Çevresindeki insanları çok iyi organize eder, beyin takımıdır, insan ilişkilerini yukarıda tutar.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
Yani bir Başak'la çalıştığınız zaman huzura kavuşursunuz çünkü bir sürü işinizi halleder.
Doğru.
O yüzden sizin çözemediğiniz, halledemeyeceğiniz konularda alternatif fikirleri vardır.
Hı hı. Doğru.
Her zaman için interaktif çalışan bir beyin olduğu için de tabii hem kendisine zordur.
Hı hı.
Çünkü sürekli hep böyle düşünür, hep böyle kafası dağınıktır, oraya buraya.
Tabii. Sorun çözmek üstüne yaşıyor.
Evet.
Haklısın, doğru.
E, işçi arılar gibi, yani şeyi ne olursa olsun yüksek.
Çok doğru. Hı hı.
Yani bugün Cum- Cumhurbaşkanı olsa dünyaya hükmeder. Bu kadar akıllıdır.
Ee, Başak'a güzel bir yaz bekliyor sonuçta.
Ha, Başaklar güzel yatırım yapacaklar evlerle ilgili, parasal konularla ilgili ve kariyerleriyle ilgili sürpriz değişimler var.
Hı hı. Hmm. Hadi bakalım.
Bak, evet, Başaklar için çok güzel şeyler.
La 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 la. <chuckles> Hadi bakalım, göreceğiz.
Özellikle kariyer evleri çok güzel çalışıyor ama kare açı yapıyor.
Hı. Hı.
Hani başta ne dedik?
Hı. Dedim.
Koç, yani kare açı onun için birazcık zorlayıcı tabii ki.
Hı hı. Dur bakalım.
Ama ne olursa olsun muazzam güzel şeyler yaşayacak Başaklar.
Hadi inşallah.
Başaklar yaşadıkları yaşamdan çok güzel boylarının ölçüsünü aldılar. İnsanları çok iyi tanıdılar. İnce hesaplarını yaptılar.
Ay. Aynen.
Neptün ve Satürn'ün üç senedir, aşağı yukarı iki buçuk yüz senedir onları gerçeğe döndürdü.
Gölgesi onda. Tabii.
En yakınlarının bile gerçek yüzlerini görmeye başladılar.
Ay ne kadar doğru söyledin.
Evet.
En güvendiğin, en sevdiğin değil mi? Hepsi çıktı meydana yani.
Evet, yani o kare açılarda biraz sarsıldılar, ağladılar, üzüldüler.
Çok doğru. Hmm.
Ama yeni versiyondan da yavaş yavaş ısınacaklar, alışacaklar.
Dur bakalım. Teraziler şekerim.
Şimdi teraziler çok ilginç.
Hı.
Teraziler e, Koç burcundaki tutulmadan da birazcık zorlanacaklar.
Hı hı.
Kart, kış karşıt burcunda Koç oluyor.
Hı hı. Tabii, tabii.
E, Koç'ta da güneş tutulması var. Teraziler diyor ki artık e, benim de yükselenim terazi, ilişkilerimde bitmesi gerekenlere son noktayı koy, bitir diyor.
Bitiriyor. Süper.
Yani seni çok yordu diyor.
Hı hı.
Daha fazla yorulmaya ihtiyacın yok senin artık diyor.
Sürükleme.
Bedenin sana lazım, ruhun sana lazım, aklın sana lazım diyor.
Ne güzel.
Azıcık bencilleş diyor.
Tabii.
Şimdi biz terazileri genelde böyle biraz lay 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 falan biliriz ya.
Hoppa.
Hoppa, ama çok tatlılar ya, çok tatlılar.
<chuckles> Çok. Ben en bayıldığım burçlardan biri benim.
Çok tatlılar.
Evet.
Teraziler böyle bir şey, böyle Melodik insanlar, melodik, sanatsal.
Tabii tabii. Çok. Çok.
Girdikleri zaman sanki bir valsle, sanki bir tangoyla karşılanır.
Rahat gider onlarla her şey yani aynen.
Evet, gülmeyi severler, kibar ve zariftirler, insanları kırmamaya çalışırlar.
Evet. Hı hı.
Korunma alanlarını da korurlar.
Hı hı.
Yani seninle ne kadar iyi olsak da lütfen aramızdaki kırmızı çizgiyi geçme tavrı koyar.
Hı, vardır tabii bir şeysi vardır doğru.
Vardır onlarda. Gizli bir prensestir.
Kaliteli. Hı.
Aslan bir kraliçedir, terazi prensestir.
Hı. Ay ne güzel dedin, süper.
Tabii.
Evet.
Ve teraziler artık dengelerini, çevresini çok koruyucu, kollayıcı oldular. Hep o adalet dediler, e, ki şey, karşısındaki insanın hakkını onlara e, hak ettiklerini verdiler.
Hı. Peşinde koş. Hı.
Birazcık da onlar bana hak ettiğimi versinler moduna geçip kendilerine değer biçtiler.
Hı. Hadi bakalım.
Burada ukalalık yok, egoistlik yok.
Süper. Hı hı.
Sadece dedikleri tek şey ben değerliyim.
Tabii.
Artık size çok hizmet verdim ya da sizi çok idare ettim.
Ettim.
Çünkü terazilerde de öyle hizmetçi ruhu falan yoktur.
Hı hı.
Hani yardım ederler ama ettikleri yardımı akılsaldır, yollarını açarlar.
Tabii canım. Şeyleri farklı.
Korkunç bir fedakarlık yoktur onlarda.
Yoktur. Doğru. Akıllı.
Başaklarda vardır ama terazi daha daha dengelidir.
Terazi daha akıllı. <laughs> Aynen.
Dengesini bozmaz.
Aferin.
O yüzden teraziler diyor ki size yaptığım yatırımlar, yani maddi olarak düşünme. Her türlü manevi yatırımı, akıl yatırımı, fikir yatırımını artık biraz kendime kullanmak istiyorum diyecek.
Hı hı. Kullanacağım diyor. Çok akıllıca.
E, bu konuda da gereken kişilere gereken dersi verecek.
Hı hı. Müthiş. Akrepler.
Evet, akrepler e, balıktaki tutulmayı bekliyorum Eylül ayında.
Hı hı.
Orada çok iyi açılacaklar.
Oo. Tamam.
Fakat akreplerin yaşam enerjileri, iş yaptığı alanlar. Çünkü Koç burcundaki güneş tutulması sağlıkları ile ilgili konular.
Hımm. Onları öyle etkileyecek. A!
Çünkü Koç tutulma aynı zamanda sağlık evindedir, çalışma evinde.
Hımm.
Çalıştığı insanları denetimden geçirecek. Akrepler birlikte, o konuyu oraya getireceğim. Birlikte iş yaptığı insanların son <laughs> kullanma tarihine bakacak. Bunlar beni ne kadar kullandılar?
Hımm. Çok ilginç karakterler onlar, değil mi?
Evet, ne kadar taviz verdim. Çok gizemli insanlar.
Öyle.
Derinden insanları arar.
Sen bazen sırf tiplerine bakarak anlayabiliyorsun bakışından, değil mi? O bakışlarında bir gizem oluyor yani.
Sabit bakarlar.
Çok enteresan.
Aslanlar avına bakar gibi bakar. Meraklı ve heyecanla bakarlar.
Evet, doğru bak, haklısın.
Akrepler kısık ve derinden bakarlar.
<chuckles> Sırf tipe bakarak anlıyorsun.
Tabii ki.
Ay, inanılmaz bir şey.
Tabii ki. Mesela şey diyorum kıza, diyelim koç musunuz diyorum.
<laughs>
Hayır teraziyim ama yükselenim koç diyor.
E, ya yani aynısı zaten.
Yükselen burcu şey verir.
Tabii, etkisini veriyor.
Yükselen.
Tabii.
Yaylar e, Yükselen yaylar özellikle, tabii ki biz yükselen burçlarına göre daha güzel anlattığımız için tabii ki.
Hı hı. Daha iyi oluyor değil mi? Öyle dinlemeliler.
Yani kronolojiyi yükselen burca göre yerleştirirsek olabilecek her şey çok daha net çıkıyor.
Hmm. Yani sen dinlediğin zaman Başak'ı dinleme de terazi miydi yükselen? Oğlak. Oğlak'ı dinlesen daha mantıklı diyor.
Ha. Evet.
Evet. Yay burçları.
Şimdi yay burçlarının güneş tutulması aşk ve sosyal evlerinde olacak. Yaylar biraz daha flörtöz olabilirler.
Hmm.
Veya flörtözlüğü yani hiç benimsemeyen yaylar da var tabii ki. Herkes flörtöz olacak diye hopitik bütün yayları meydanlarda aşk sahnelerinde görmeyeceğiz ama sanatsal tarafları, çocuklarıyla olan ilişkilerini, sosyal aktifi-, aktiviteleri, artı hobileri ve sosyalleşme alanında yeni tanışacağı insanlar, yeni gruplaşmalar, yeni işler.
Hı hı. <laughs> Evet. Tabii. Ne güzel. Hı hı. Artacak. Hı hı.
Evet, yaylara yarayacak bu aslında.
Hı. Ne güzel.
Fakat o başaktaki tutulma ve balıktaki tutulmalar biraz zorlayacak.
Hı. Hı hı.
Özellikle aile içi konuları, kariyer konularında, çünkü kariyerlerinde zirveye doğru gidiyor yay-, yaylar ama aile içindeki o başkalaşma konuları, kendi aralarındaki ihtilaflar, muhalefet söz konuşmalar, bunlar her zaman yayları sıkan şeyler.
Hı. Evet, haklısın. Hı hı. Sıkıyor.
Yaylar çünkü bağlayıcı olmak ve birine tabi olmaktan çok hoşlanan insanlar değil.
Doğru.
O yüzden yaylar biraz yorulacaklar.
Özgür. Hı hı. Peki, yay-, yayımız.
E, yaylar, e, genç yaylar için çok güzel aşklar var.
Hı.
Sosyalleşme alanları çok güzel. Yeni keşifler yapacaklar.
Wow.
Hatta bir sürü yay kendi işlerinde, hatta şimdiye kadar keşfediyor, ay bu da varmış bende, bu da varmış deyip yeteneklerini ortaya çıkaracaklar.
Aa, ne güzel. Şahane bir şey. Bravo yaylar. Peki.
Oğlaklar ev değiştirecekler.
Aa, oğlaklar.
Ailelerinden birileri ayrılabilir. Yani yabancı bir ülkeye gidebilir.
Hmm. Gidebilir.
Yaşlı insanların ölümleri de olabilir.
Hmm.
Ya çok onlara girmek istemiyorum. Yaşam çünkü herkesin kendi haritası.
Evet. Ama iki bin yirmi beş için genel anlamda şimdi Feng Shui'ye de ben biraz meraklıyım. E, yılan yılı ve ölümü de getiren bir yılmış. Yani biraz ayrılıkların olacağı bir yıl diyorlar.
Oğlaklar para harcarken biraz para değerleri değişiyor. Çünkü para evlerinde Plüton var ya, şimdiye kadar, şimdi çok oğlak mesela diyelim ki doktor, aniden müzisyen olmak isteyebilir.
Hmm. Evet. Yemin et. Ha, öyle bir ha, değiştirebilir.
Yani para kaynakları yer değiştirebilir.
Başka bir şeyini bulacak kendi için.
Evet yani. Veya işine gider, ben artık kurumsal çalışmak istemiyorum, kendi işimi yapmak istiyorum, iş açmak istiyorum kendime falan.
Başka bir şey yapacağım. Tabii.
Ailesiyle eğer özel bir iş yapıyorsa aileden ayrılıp kendine yeni bir iş, hani vardır ya aile kurumları.
Görüyor musun? Tabii, tabii.
Öyle miyiz?
Aynen. Hayır, o da o durumlarda bence. Çok ilginç bak.
Evet.
Peki, e, kova?
Ay ben çok seviyorum kova.
Kova, Tanrım beni baştan yarat modundalar.
Evet, çok seviyorum.
Kovalar çünkü Plüton onları vur diyor yere. Dediler ki sizin hamurunuzu değiştirdik. Yani kuyumcular vardır ya, altınları eritip yeniden bir şekil alır.
Evet, evet.
E, kreasyonlar değişir ya da kıyafetlerinizi alırsınız, atarsınız yeni kumaş. Yani kovalar kendilerini baştan yaratacaklar.
Yeniliyor. Hadi inşallah, süper.
Ve yirmi yıllık bir değişime girdi kovalar.
Evet.
O yüzden de kovalar mutlu aslında.
Tabii sever onlar öyle değişim değişim.
Evet. Fakat biliyorsun Plütonyen bir kova olacaklar.
<chuckles>
Kovalar Ur- Uranüs'tür, Uranyen bir kovadır.
Evet, Uranyen. Hı hı.
E, Uranüsleri boğada şimdi geçici olarak Temmuz'da Uranüs ikizlere geçecek. Sonra Ekim'de tekrar gelecek.
Tamam. Oh.
Ondan sonra Şubat'ın on altısı iki bin yirmi altıda tekrar ikizlere geçecek.
Hı hı.
Kovalar biraz kafaları çok karışık. Ö- Hani vardır ya, kırmızı mı giysem mavi mi giysem?
Hı, o durumdalar.
Oraya mı gitsem buraya mı gitsem? Ya işte hafta sonu
Hmm. Haklısın. Kafaları karışık. Doğru söylüyorsun.
kafaları biraz karışık ama e, renkleri çıkıyor ortaya. Artık kendi zevklerini ve kendi kişiliklerini keşfedecekler.
Çok.
Hem Uranüs hem Plüton arasında kalacaklar.
Hı hı.
Plüton derinlik veriyor çünkü akrebin yöneticisi, yerin dibi.
Tabii. Tabii.
Uranüs gökyüzü, biliyorsun kozmik bir enerji.
Hı hı. Hı hı.
E, geniş spektrumlu düşünmeye başlayacaklar.
Ya hep derler ki böyle ikizler ya da başak çok merküryen, çok akıllı. Bence kovalar çok akıllı.
Kovalar, kovalar yalnız şey gibi böyle gaza basmış gibi durduramıyorlar kendilerini.
Evet, onlar biraz öyle bir genius, bir manyaklıkları da var.
Ee, şey dersin kovaya, bunu nasıl bir fikir söyler, o anda çok böyle tuhaf gelir.
Evet. Evet.
Beş yıl sonra biz oraya gelmişsinizdir.
Olay olur. Dediğin o kadar doğru ki.
Evet, evet. Beş yıl sonra, aa sen bunu yıllar önce bana söylemiştin dersiniz.
<laughs> Onlar öyle. Söylemiştin.
Kovalarda öyle bir zeka var.
Müthiş. Bence de öyle. Gelelim balık.
Balıklar.
<chuckles> Haydi bakalım.
Balıklar para kazanacaklar bol bol. Para kaynakları ile ilgili güzel şeyler, Koç burcundaki güneş tutulması, kariyerlerine daha farklı bakacaklar.
Hı. Ne güzel. Hı.
Şimdi balıkların dediğim gibi şeyi, enerjileri çok farklıdır.
Evet.
Balıklar Neptünyen insanlardır ve aynı zamanda Satürn'den biraz sistem aldılar, öğrendiler.
Hı hı.
Çünkü iki buçuk yıl, hani derler ya eskilerin, annemden emdiğim süt burnumdan geldi.
Biraz öyle yaptı onları, evet.
Böyle evet, balıklar İlişkiler konusunda, duygular konusunda duygularına bazen hakim olamadılar.
İlişkiler konusunda özellikle. Evet.
Bazı duygularını eğittiler.
Hı hı.
Satürn onları biraz bilgelik verdi. Artık uçmuyorlar. Neptün çünkü dalga dalga onları uçuruyordu.
Hı hı.
Çünkü Neptünyen insanlardır.
Tabii.
Hayallerinin sınırları yoktur. Ama Satürn artık kurabilecekleri hayalleri, yapabilecekleri konuları sınırlı olarak vermeye başladılar.
Hı. Ne kadar doğru.
Balıklar artık kendi içlerindeki kendi keşiflerini çok güzel yaptılar. E, Başak'taki tutulma da onlara yeni bir alan açıyor ama bu sefer açıldıkları alanlarda hayalleri değil de mantıklı işler yapmak istiyorlar ve kendilerini kurumsallaştıracaklar.
İyi. Hı hı. Tabii. Hmm.
Bak bu çok önemli bir şey.
Hmm.
Çünkü daha özgür hayaller peşinde koşuyorlardı.
Aynen öyle.
İki buçuk sene onları kurumsal düşünecekler, daha rasyonel düşünecekler, radikal düşünecekler.
<laughs> Şimdi kendimde. Evet. Doğru söylüyorsun. Haklısın.
Bir şeyleri biraz daha organiklikten uzaklaşıp daha böyle e, sistemli ayarları, evet, fabrika ayarlarının yerini değiştirip mantık ayarı yapacaklar.
Evet. Ayağı yere basar şekle getiriyorlar. Çok doğru söylüyorsun.
O onlara başarı getirecek.
Hadi inşallah.
Parasal konuları da çok iyi. Yeni keşifler, yeni para alanları ve bu para alanlarından gelecek olan büyük başarılar.
Hı hı. Süper. Hadi.
Evet, yani balıklar şekil değiştiriyorlar ama zaten Kuzey Ay düğümü Balık burcuna geçti on üç Ocak'ta geçtiğimiz aylarda.
Hadi inşallah. İyi dedin. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Artık on sekiz ay, on sekiz yıl önce hangi noktaydılar onu bulsunlar.
Yıl. on sekiz yıl önce iki bin kaç oluyor? iki bin dokuz mu? iki bin, aa, on sekiz yıl önce iki bin yedi.
Orada neyi ki yarım bıraktılar onu gerçekleştirsinler.
Aa, aa, muhteşem.
Hayat onları yeniden o konuya nokta.
Sen ne diyorsun?
Tabii.
Muhteşem bir şey dedin şu an.
Evet.
<laughs> Wow! on sekiz yıllık dön.
Kuzey Ay düğümü çünkü on sekiz yılda bir geliyor bir burca.
Tabii.
Kuzey Ay düğümüne balığa güneşiyle birlikte.
Ay çok güzel dedin.
Onlar artık bir evrim değiştiriyorlar.
Hı hı.
Yani şeydir, öğrenmiş oldukları konuları öğrendiler, bitti.
Bitti.
Artık o on sekiz yıl önce neyi yarım bırakmışlarsa o noktayı tamamlayacaklar.
Ona geri dönüyorlar. Süper.
Yani puzzle'ın parçaları bitiyor.
Bitiyor.
Manzara ortaya çıkıyor ve bu manzarada iyi yerdeler.
İnanılmaz. Hadi inşallah. Ay ağzından bal damladı bak balıklarda.
E, sevdin sen bunu.
<laughs> Can, can, <laughs> bunu sevdim, yükselen <laughs> etkisi.
Sevdin. Hele şimdi yedi Eylül'deki balık tutulmasıyla birlikte her şey çok daha iyi olacak.
<laughs> Dur bakalım. Evet. İnşallah iyi şeyler olsun. Yani o kadar güzel anlatıyorsun ki zaten günlerce konuşsak şey olmaz gerçekten. Ama Temmuz yaz başı tekrar yapalım.
Tabii ki.
Temmuz değil de böyle Haziran gibi. Hı?
dokuz Haziran'da Jüpiter Yengeç Burcu'na geçtiği zaman yapıyoruz.
Onu yapalım. O çok güzel bir açılım değil mi?
Tamam. O çok güzel. yirmi altı Mayıs'ta da Satürn Koç'ta toparlarız o zaman.
Kimin hangi evinde varsa orayı coşturacak mı?
Tabii ki.
Ay ne güzel.
Satürn'lü yerli ama açılar da çok önemli.
Tabii.
Bazıları üçgen açı alacak, coşacaklar.
Hı hı.
Bazıları kare sınavdan geçecekler.
Kare açı. Tabii.
Kısa vadeli eğer otuz derecelik, altmış derecelik almışsa daha hızlanmış bir programa girecekler.
Hı hı. He, açılara göre görüyor musunuz?
Tabii.
Efendim Filiz Özkol yani benim için her zaman the best. <laughs> Ee, Haziran'da lütfen tekrardan bir araya geleceğiz.
Ha.
Ee, bizi izlemeye devam edin diyorum. Görüşmek üzere.